Bülent abi alalım yavaş yavaş seni istersen bu tarafa doğru.
Tamam.
Sen gelirken ben de bunları biliyor musunuz'a geçeyim. Bu arada telefonumuz bağlandı mı? Sürpriz konuğumuz. Peki bağlanacak. Efendim bunları biliyor musunuz? Hazal Kaya ile başlayalım. Hazal Kaya'nın dostlarından aldığımız bilgiler.
Allah.
Bacağında Küçük Prens dövmesi oldu. Doğru mudur?
Doğrudur.
Nerededir?
Buradadır.
Evet, bu bizim bildiğimiz kitap olan Küçük Prens mi?
Tabii. Hı hı.
O kitaptan etkilendiğin için midir nedir yani bir hikayesi var mıdır?
Göreyim de okumayı unutmayayım arada diye.
Harikasın. Evet, süpersin. Peki, anne ve babasının avukat olduğu, annesinin kadın örgütlerine destek verdiği,
Mor Çatı'nın kurucularından.
Mor Çatı'nın kurucularından annen.
Hı hı.
Bak neler çıkıyor. Anne baba izliyor mu şu anda bizi?
Annem burada, babam izliyordur diye umuyorum.
Nerede anneniz? Orada.
Anne. Burada bir yerde.
Evet, burada bir yerde anne ama göremedik.
Hı hı.
Devam ediyorum. Anaokul dönemlerinden beri gösterilerin hepsinde yer aldığın.
Muhakkak. Hı.
Hangi gösterilerden kasıt?
Pamuk Prenses ve Yedi Cücelerin Yedi Cücesinden biri <laughs> olmakla başlayıp Bir Yaz Gecesi Rüyası en son.
Evet.
Lise 2'de.
Ha ben gösteriler deyince bayağı yollardaki gösteriler, hakkımızı istiyoruz falan gibi.
Yo.
Ben hani <laughs> öyle, evet peki.
Eylemlerde de varımdır da o değil yani.
7 yıl bale yaptın.
Doğru.
7 yıl keman çaldın, nefret edip bıraktın.
Ya aşk nefret diyelim ama yani.
Çalıyor musun keman?
Artık çalamıyorum, çok zor çünkü ben artık çalmayacağım bunu diye bıraktım. Çünkü herkes çizgi film izliyordu. Ben 6 saat keman çalışıyordum. <laughs> O yüzden.
Hiç çizgi film izlemedin mi keman çalmaktan? Çocuğun gençliği gitmiş, gençliği.
Ya.
<laughs> Haydi, Polyan, bunları kaçırdın sen öyle mi?
Power Rangers'a yetiştim.
Neye yetiştin?
Sanırım o yüzden bırakmadım. <laughs> Power Rangers. O yüzden.
Power Rangers'a. Sen bayağı keman çalmışsın, ona yetiştin. <laughs> Arada bayağı bir şey gitmiş. Peki. Sesinin çok güzel olduğunu söylemişler.
Kim demiş? Yani fena değildir, idare eder diyelim.
Vallahi işte birisi demiş yani böyle bir şey. 4,5 yaşında Pera Güzel Sanatlar Okulu'na gittiğin, sinirlendiğinde bir keresinde kapı kırdığını söylemişler.
Evet.
Aslında baktığınız zaman ufacık tefecik ama içi demek ki turşu <laughs> dolu yani içinde. Yüzme sporunda madalyaların olduğu.
Doğru. Ben yapmadığım şey kalmamış şimdi böyle deyince.
Evet öyle geliyor. İyi derecede tango yaptın.
Doğru.
Oyunculuk eğitimi almak için İtalya'ya gidecekmişsin.
Diye umuyordum, Amerika'ya çevirdim. Bakalım.
Annesi müzisyenlerin avukatlığını yaptığı için müzisyenlerin arasında büyümüşsün.
Hı hı.
Hukuksal bilgin varmış.
Var. <laughs> Tehditkar mı oldu biraz?
O kadar... Sen neymişsin?
Daha ne olsun?
Ah, sen neymişsin ya? O kadar da alışmış ki bilmem ne bilmem ne diyorum. Evet. Hukuksal bilgim var. Var. <laughs> Yani. Peki İtalyanca ve İngilizcesinin çok iyi olduğu söylenmiş.
Ne alçak gönüllü bir şeymişsin Feriha. Ne olacak bu halimize? Adını Feriha koydum. Ya şununla ilgili bir VTR yaptık. Adını Feriha koydumun. O adını Feriha koydumun diye de olmadı da şey.
Ve bir sorunumuz var, evet.
Öyle denk gelince yani enteresan oldu yani. Adını Feriha koydum cinsindeki senin resmini sabit bıraktık, ötekileri değiştirdik. Bakalım bir izleyelim. Oradan başka ne jenerikler çıkabiliyor. Adını Feriha koydum, evet. Devam edelim. Adını Nihat Doğan koydum. Devam edelim. Adını Mod Meydan koydum. Son şifre olaylarından sonra. Devam edelim. Adını sen koy. Adını koydum. Evet, Mehmet Ali abi. Adını Süleyman koydum. Ve yapabilirim, yapabilirim. Kayahan'ın son Kayahan abimize de buradan bir alkış alalım tabii ki, unutmayalım. Devam ediyorum Oylum Talu'yla.